Merhaba arkadaşlar, Kalbin Sesi Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Bir videoyla daha birlikteyiz. Birkaç gündür kendi yoğunluğumdan dolayı sizlere video çekip paylaşamadım. Ancak şu anda fırsat buldum. Hemen bir sizlere gelmek istedim. Biliyorsunuz açılım bitene kadar enerjiniz enerjimdir. Kolektif adına niyetliyimdir. Siz de enerjilerinizi kartlara gönderirseniz ben de bugün sormak istiyorum. Aklımızdaki kişi pişman mısın? Bizi özlüyor musun? Bir eylemin olacak mı diye bir şöyle bir genel bir açılım yapıp sormak istedim. Ben hazırım, siz hazırsanız başlayalım diyorum. Bu arada bir Instagram kanalım Kalbinin Sesi Tarot kanalı ve TikTok'ta da bir kanal açtım arkadaşlar. Oradan da günlük elimden geldiğince günlük paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Beni oradan da takip edip destek verirseniz çok sevinirim, mutlu olurum. Bir soralım bakalım bir. Sizin adınıza niyetli olduğum için aklımızdaki kişi diyorum. Aklımızdaki kişi pişman mısın? Bizi düşünüyor musun? Şu an hangi enerjilerdesin? Bir bakalım bakalım. Pişman mısın? Bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi pişman mısın? Bizi özlüyor musun dedim. Görüyor musunuz? Şöyle biraz daha çekeyim. Gündeminde diğer bu galiba bu açılım bana <laughs> yapıştı. Sizin dışınızdaki hayatıyla ilgili durumlarla böyle bir hilekarlık, bir sıkıntılı durumlar yaşadığını düşünüyorum. Sizi kırdığı için çok pişman. Yani diyor ki ben bu kapıyı nasıl kapattım diyor. Ben bu kapıyı nasıl kapattım? Acaba bu kapıyı tekrar açabilir miyim diyor. Bakın burada tabii ki de bu dişiyseniz erkek olarak alabilirsiniz. Erkekseniz dişi olarak alabilirsiniz. Diyor ki acaba diyor bu anahtarın bende olduğunu biliyorum. Ama tekrardan gelsem bana bu kapıyı açar mı diye kendisi büyük bir hüzün içerisinde sizinle birlikteyken çok mutlu olduğunu, cenneti yaşadığını anlatır bu kart. Ya öyle büyük bir pişmanlık yaşıyor ki ben bu kapıyı nasıl kapattım diyor. Nasıl? Yavaş yavaş aklının başına geldiğini, bir aydınlanma yaşadığını ve size bir eylem planı içerisinde olduğunu kartlara baktığımda bugünkü enerjisinde görüyorum. Peki başka bizi düşünüyor musun? Bizi izleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bakın diyor ki yani sanki şöyle bir his aldım buradaki çıkan kartlardan. Ya bağımlıyım diyor. Sizi düşünmeyi, sizi unutmayı çok istemiş arkadaşlar. Bir fırtına kopmuş. Yani bu birlikte yaşadığınız bir tartışma olabilir. Birlikte bir gündeminde veya bir başka şeylere gergindi. Size patlamış olabilir olay. Yani nasıl kırdım ben bu kalbi diyor ya. Bakar mısınız? Az önceki çıkan kartın altına çıktı. Yani O kadar büyük bir acı yaşatmış ki size, bakar mısınız, kalpten gözyaşları dökülüyor. Yani o kadar, o kadar çok canınızı yakmış ki bundan daha büyük bir acı yok gibi. Bu çok derin bir kalp acısıdır. Yani kalbinizi acıyla birlikte bakın resmen ikiye bölmüş. O kadar çok canını yaktım ki diyor. Yani özellikle geceleri kesinlikle uyuyamıyor bu insan. Çok gergin. Sizinle şu anda bir iletişimi olmadığından. Çünkü sizin ona ne kadar şefkatli olduğunuzu biliyor. Bakar mısınız? Yani o kadar şefkatli bir birlikteliğiniz varmış ki sizin onu ne kadar böyle hani anne temizliği, anne saflığı temizliği şefkatinden bu şekilde bağımlıyım diyor ya, size bağımlı olduğunu söylüyor. Yani unutmayı çok istemiş, kurtulmak istemiş. Çok derin bir kalp acısı çünkü. Artık ne yaşattı? Sizlere karşı nasıl bir hilekarlık mı yaptı da? Şimdi şöyle olabilir. Size bir hilekarlık yaptığı için çok derin bir kalp acısı yaşatıp bu ilişki bitmiş ve şu anda da böyle tasa içerisinde ben bunu nasıl, bu kapıyı yeniden nasıl açarım diye düşünüyor olabilir. Ama diyor bağımlılık yaptı. Yani artık böyle kendi kendisine bazen sorguluyor. Diyor ki yani acaba diyor kafayı mı yedim ben ya da şizofrene bağladım diyor. Yani düşünmek istemiyor, unutmak istiyor ama unutamıyor hiçbir şekilde. Sürekli sistem tarafından, yaradan tarafından sürekli siz ona her şeyde, inanın arkadaşlar her şeyde yaradan böyle size ona bir hatırlattırıyor. Sürekli böyle bir artık yaşadığı durumda gün içerisinde belki radyoda birlikte dinlediğiniz bir parçaya denk geliyor. Çünkü burada müzik aleti de var. Belki evinde her gün sürekli sizden ayrı bir evi varsa evindeyken bile sizi düşünüyor. Yani o kadar büyük, şu an o kadar çok can acısı çekiyor ki, o kadar büyük can acısı çekiyor ki oturmuş böyle kara kara ben ne yapacağım, ben nasıl yapacağım diye böyle kara kara düşünen bir aklınızdaki kişi var. Peki bir de klasik tarottan bir bakalım bir. Sevgili aklımızdaki kişi, pişman mısın? Ne yapmayı düşünüyorsun? Bir eylemin olacak mı? Özledin mi? Beni izleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Hadi bakalım bir gel.
Bakın yukarıdaki çıkan hilekarlık kartı çok aşığım diyor. Ve gerçekten arkadaşlar şu anki baktığım şeyde sizlerin bir ruhsal bağlantınızın olduğunu görüyorum. Bu benim her zaman ruh eşi, ikiz alev kartlarımdan birisidir. Bu aşıklar kartı sevginin büyüklüğünü, çok büyük, çok derin bir sevginiz var ve karşılıklı. Bu sizin canınızı yakarken hiçbir şekilde sizi bu kadar çok sevdiğini düşünmemiş. Emin olmamış, bilmeyerek böyle bir şey yapmış ya bu kadar canın yanacağını düşünmeden hareket etmiş. Şu anda da diyor ki ben bir karar verdim diyor. Çünkü onun da beni sevdiğini biliyorum. Bizi belki de içlerinde sizin bu izleyenlerin içerisinde ruh eşi ve ikiz alev olduğunu bilenler vardır. Hani partneriniz de biliyordur sizin bu durumunuzu ama kesinlikle bir ruhsal bağlantı var. Ben bir karar verdim diyor, elimde değil. Bakın bağımlılık kartının altına büyücü geldi. Yani size öyle bir çekiliyor ki sizi düşünmeden yapamıyor. Peki başka? Çok hızlı bir geleceğim diyor. Yani <laughs> bakar mısınız? Yani burada tekrardan çıktı. Hilekarlık, şeytanlık, şeytan kartının altında attı. Yani öyle bir şey yaptım ki diyor, çok pişman. Pişman değil, çok pişman. Yani ben ne yaptım der gibi o kadar derin bir kalp acısı yaşıyor ki. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan üçlü bir ilişki yaşayan olabilir. Çok derin bir kalp acısı yaşatmış olan olabilir. Yani kalbim paramparça oldu diyor. Ama nasıl geleceğim diyor. Doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum almıyor. Ben nasıl yaptım? Sizi şu anda sosyal medyadan, gerek arkadaşlarınızdan, gerek evinizin etrafından sürekli bir takip içerisinde arkadaşlar. Sürekli bir eylem yapacak, size bir gelecek, diyecek ki ya ben işte hani şunun var mı der gibi bir kapıyı bir şeyle bahane edip çalmak <laughs> işte ya kaşığım var mı tuzum var mı hesabı böyle gibi bir alakası olmayan bir durumla size bir gelmeyi düşün. Peki yapacak mısın? Yapacak mısın? O kadar ketum duruyorum ki diyor, kesinlikle göstertmiyorum da. Yani ben bu durumu gösterirsem egom diyor rencide olur. Yani ben nasıl göstereyim? Bir imparator şeklinde çıktı. İmparator bilirsiniz ki büyük bir ihtimalle birçoğunuz zaten artık biliyordur. Yani sizi arkadaşlar, sizinle ayrılık düşünürken, bak bu kesinlikle bir ayrılık enerjisinde şu an iletişim olmayan insanlar çıkıyor.
Sizin canınızı yakarken, bitirirken aslında çok büyük bir hile içerisinde sizi bırakmış. Bakar mısınız? Burada perişan olan insanlar var ve öyle bir gülüyor ki yani oh be sanki kurtuldum, aman artık özgürüm falan der gibi bırakmış sizi. Ama o kadar yani imparator karakteri kolay kolay kalkıp da zayıf yanını gösterir mi? Asla, hiçbir zaman göstermez. O bir büyük bir ihtimalle bu videoya denk gelen arkadaşlarım büyük bir ihtimalle 30 yaş üzerinde, en az 30 yaş üzerinde erişkin insanlar var kolektifte. Ya o kadar ketum duruyorum ki diyor, asla göstertmem diyor. Yani bu imparator burnu düşse <laughs> yerden almaz. Egosu, gururu zirve yapmış bir karakterdir bu. Onun için diyor ki yani gözlemliyorum ve gözlemlemenin altına çıktı. Sizi her yerden takip ettiğini, belki arkanızdan takip ediyor. Sadece sosyal medyadan değil, evinizin orada dolaşıyor olabilir. Sosyal medyadan zaten kesinlikle takip ediyor. Seninle bir anlaşmaya varmak istiyorum diyor. Bu da benim aynı şekilde ruh kartlarımdan bir diğeridir. Bir de kupa altılım vardır. Ruh kartlarında olduğuna inandığım gerçekten. Bir sözleşme yapmak istiyorum seninle diyor. Yani bir anlaşmaya varmak istiyorum sana diyor ki bu zaten Tılsım Şövalyesi adım atılacak şövalyeleri, yani kartlarda adım atacak bir aklınızdaki kişinin içerisindeki en düzgün, en sağlamcı bir karakteri temsil eder. Yani sana diyor dolu dolu bir şeylerle geleceğim. Elim boş gelmeyeceğim. Bu işte atıyorum size küçük bir hediye olabilir veya sizin canınızı yakarken neyi bahane ettiyse, neyi işte atıyorum belki sadakatsizlik, belki kıskançlık, neylerle gittiyse diyor ki sana bunların gerçek yüzünü göstereceğim. Ama diyor bir önümü göremiyorum, bir sorunum vardı. O sorunumu da bir aşarsam önümü göremiyorum dediği bir enerjide. Bu durumu da aşarsam diyor kesinlikle karar verdim. Seninle buluşmak, görüşmek istiyorum diyor. Bir kere daha soruyorum, pişman mısın aklımızdaki kişi? Hem de o kadar çok pişmanım ki diyor. Yani ben nasıl devirdim diye şu an kendisi içi içini yiyor. Yani doluya koyuyor almıyor, boşa da koyuyor dolmuyor. Ben nasıl yaptım? Uykusuz geceler yaşıyor bu insan. Odaklanmış, önündeki hayatla ilgili de olabilir, sizinle ilgili de olabilir. Önündeki sorunlarına odaklanmış, arkasında duran bazı şeyleri var mesela. Unuttuğu, görmediği bazı durumlar var. Onları görmüyor, odaklanmış. Ben nasıl yıktım? Karaları bağlamış. Gördünüz mü sizinkiler? Yani karaları bağlamış. Ben nasıl yaptım diye büyük bir kaygı içerisinde ama kesinlikle diyor bir eylem yapacağım diyor. Bir eylem, hadi bir de şuradan soralım. Sevgili aklımızdaki kişi, Pişman mısın? Ne düşünüyorsun bizimle ilgili? Kolektif adına soruyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bizi üzdüğün için pişman mısın? O kadar çok sensiz ben bir hiçim diyor ya. Hiç, hiçlik çıktı. Yani o kadar boşum ki, o kadar yalnızım ki diyor. O kadar böyle yalnızlığın dibini yaşıyor. Sizsiz yaşamanın anlamsız olduğunu anlamış arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Ve çok düşünüyor, çok düşünüyor. Bakın pişman mı dedik? Diyor ki tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Şimdi artık kendi içi içini yiyor. Ben nasıl yaptım böyle bir şeyi? Ben neden onu kırdım? Neden ona bu... Belki size yalanla, dolanla, iftirayla veya bir kurnazlıkla, yani acıların en büyüğünü yaşatmış. O acı, şu kalpten bu acıdan daha büyüğü bir yok arkadaşlar. Yani bu çok büyük bir acıyı temsil eder. Yani o kadar çok aşırı canınızı yakmış ki salıvermek istedim diyor. Yani bazı şeyleri işte bırakayım gideyim, işte unutayım, unuturum diye düşündüm zaten diyor. Kesinlikle bir özgürlüğü için demiş ki ya ben bir gideyim, bir dolanayım, geleyim. Ondan sonra bir kafama göre karar ver. Ya kendisi zaten bitirmek istemiş, siz değil. Kesinlikle. Şimdi de diyor gündeminde kara kara düşünüyorum diyor. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerine bir muhakeme oluşturmak diyor. Düşünüyor. Ben ne yapabilirim? Tekrardan nasıl kurtarabilirim? Nasıl kendimi affettirebilirim? Peki bir adım atıp kendini affettirecek misin? Çok büyük ve arkadaşlar kendi özgürlüğü için gitmiş bu insan. Yani sizde bir sorun olduğundan değil, sizi cepte görmüş arkadaşlar. Sizin sevginizden emin zaten. Emin kesinlikle. Peki bu kadar pişmansın, üzgünsün, bu kadar derin acılar yaşıyorsun, kendine kızıyorsun. Aklımızdaki kişi. Peki bir eyleme geçecek misin? Bir af dileyecek misin? Bir politika uyguluyorum diyor. Yani sağdan soldan oradan sizi tanıyan insanlardan, sosyal medyadan, dediğim gibi evinizin etrafında geziniyor. Belki de sokakta falan denk gelseniz ya hiç arkadaşa bakmıştım da falan filan <laughs> böyle bir şeyler diyecek olabilir. Yani kendi kendi şundan çok korkuyorum diyor mesela bakın. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü.
Yani o kadar korkuyorum ki diyor. Şimdi bekliyorum, onun beni sevdiğini biliyorum ama ben ona bir gittiğimde diyor hayal kırıklığı yaşarsam, hayatımda bir başka birisi var veya işte ne bileyim hayır ben seni artık istemiyorum gibi böyle bir şey derse de diyor ben o zaman diyor yıkılırım. Onun için diyor benim bir politika üretiyor şu an kafasında böyle. Zaten büyük bir ihtimalle bunu izleyen arkadaşların aklındaki kişiler mantık insanı. Büyük bir ihtimalle diyorum. Mantık yürüten, hep mantığıyla hareket eden bir insan. Böyle kendi kendisine düşündüğünde içine dönmüş. Mesela diyor ki içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme. Gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme. Bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğramak. Oturmuş böyle sen bir çuval inciri berbat ettin diye kendi kendine kızan ve böyle aklından bir stratejiler geliştiren, işte ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, sağdan soldan sizin hakkınızda bilgiler almaya çalışıyor. Dediğim gibi belki ortak arkadaşlarınız varsa oradan da bilgi alıyor olabilir arkadaşlar, bunu da belirteyim. Neden mi? Vuslat diyor, yani özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek için kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Sizle kavuşmak için bakın şöyle yaklaştırayım. Size kavuşmak için, sizinle buluşmak için diyor ki yani bir şeyler yapmam. Hakkınızda bir bilgi alsa hayatınızda birisinin olup olmadığı konusunda ve işte kendisini affettirmekle ilgili böyle bir çıkar yol bulsa, işte bir yalanlar, hani deriz ya pembe yalanlar, onlar gibi diyor bir şey bulsam diyor kesinlikle bir adım atacağım diyor. Peki bir kere daha soruyorum. Peki adım atacak mısın? Adım atacak mısın? Şimdi bazılarınız bu aklımızdaki kişiyi yakalamış da olabilir, görmüş de olabilir. Hiç tahmin etmediği bir yerde yakalanmış, böyle bir saklanma durumu. Eyvah yakalandım falan der gibi bunları yaşayanlar da olduğunu hissettim. Şu an içime geldi. Çok kıskanıyor sizi. Yani o kadar çok kıskanıyor ki şu an kendisini böyle içi içini yiyor üzüntüden. Bakın bir kısmının, ben hepsi demeyeceğim ama çoğunluğunun sanki deniz kenarı bir yerde oturduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer kartlarda da fark ettiğim deniz kenarı çok fazla gördüm. Böyle deniz aşırı bir yollarının olduğunu, çok üzüldüğünü, yani günlük yaşama diyor, günlük hayatı yaşamaya çalışıyorum. İşte kuşlarla, böceklerle, ördeklerle, kazlarla ilgileniyorum ama sabır çalıştırıyorum, aklımdan çıkartamıyorum diyor ya. Oturmuş pencerede de öyle sizi bekliyor. Yani eğer ki sizden bir hareket, bir böyle bir adım görmüş olsa koşa koşa boynunuza atlayacak gibi o şekilde gözüküyor şu an için. Peki şu klasik tarot kartlarıma da soralım be. Peki bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi bir adım atacak mı?
Bir eylem yapacak mı? Tamamlanmak istiyorum diyor. Karar verdim. Elim kolum bağlı diyenler var. Yani bir sana doğru gelmek istiyorum ama elim kolum çok bağlı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Peki bu engel durumu kalkacak mı? Karar verdim diyor zaten. Karar verdim. Şimdi bir kısmı kesinlikle kararını vermiş geliyor. Tamamlanmak için yola çıkıyor. Yola çıkıyor. Bir kısmı da elim kolum bağlı. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Peki ne yapacaksın aklımızdaki kişi? Kesinlikle seninle bir iletişime geçeceğim. Çünkü yaşadığı pişmanlığa, üzüntüye, size yaptıklarını Allah, işte Allah'ın sopası diyoruz biz. Şu kartlar var ya arkadaşlar, şu kartlar bakın. Şu kart olsun, şu kart olsun. Gerçekten bizim Allah'ın sopası dediğimiz kartlar oluyor işte. Yani sen üzersen Yaradan da senin hakkını, senin acını öyle bir çıkartır ki diyor ki yani kesinlikle işte adalet diyor, ilahi adalet öyle bir tecelli etti ki karar verdim. Kesinlikle bir buluşma, görüşme istiyorum. Çünkü seviyorum diyor ya, seviyorum. Duygularımdan doldum, taştım, kavuşmak için <laughs> gün sayıyorum, sabır çalıştırıyorum diyor. Kararımı verdim ve buluşmak, görüşmek, duygularımı açmak istiyorum diyor, diyen bir aklımızdaki kişi çıktı. Peki bir de arkadaşlar şuradan şeyi de merak ettim ya. Bir de eril dişil konuşturma kartlarına sorayım bir. Sevgili aklımızdaki kişi, şu anda karşımızda olsaydın, bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi, şu anda karşımızda olsaydın bize ne söylemek isterdin, ne demek isterdin? Yani ay kendine <laughs> çok güzel bir kart attı, kendine attı. Bakar mısınız arkadaşlar, okuyayım. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur diyor. Kıskançlıktan o kadar böyle bir zirve yapmış ki böyle içi içini yiyor ya yani. Ya siz çünkü burada çıktınız o kadar güzel. Bu paylaşımı izleyen arkadaşlar gerçekten hepiniz çok güzelsiniz. Bunu kesinlikle eminim. Çünkü kartların hepsinde çok güzel çıktınız veya çok yakışıklısınız. Şu an sizi kırdığı için, bu ilişkiyi bitirdiği için veya araya bir mesafe koyduğu için kıskançlıktan, öfkeden böyle delirmiş durumda. Diyor ki tam soracaktım. Yani kart kendisi attı. Tabii ki de ben yine soracağım. Sen benim attığım